Любовь. Это же моряки. Они как приплыли, так и уплывут.
Nadia.
Agapyan. O aslında burada doğmuş büyümüş.
Seninle ne işi var birader peki?
Mübadelede Yunanistan'a göçmek zorunda.
Abinden haber var mı?
Baksana ne diyor bu? Hadi konuşsana ben
Adamın önüne çıkıyorum. Sıkıyorum anla. Silahı Murat abiye veriyorum.
Tek ulan tek. Ne bankta mısın lan? Amına kodum tek. Senin yüzünden ben madar oluyorum.
Bin türlü iş geldi başıma. Ölmedim. Askerde sarılığa tutuldum. Yine ölmedim. Bir tutuldum bilerek.
İkisi için de işler pek iyi gitmiyor. Belki bir yolculuk herkese iyi gelir.
Kusura bakmayın böyle aniden.
Bahçelerinde meyveler yetişen, tiyatrolarında piyesler oynanan bir okulun hikayesidir.
Burayı kapatmak için ellerinden geleni yaptılar.
Almayın. Bırak lan üzümleri. Bırak. Lan dapsi getirsene dapsi. Şş lan gürültü etmen. Hükümet Bey uyuyacak.